Saygıdeğer kardeşlerim, bu bölümde inşallah yine beraberiz. Şair ne güzel söylüyor. Hesabı vermek var ömrün sonunda. Her güne, saate cevabın var mı? O yüce divanda, hak huzurunda cennet kazandıran sevabın var mı? Eşinle, dostunla cennet bağında oturup da sohbet var mı arzunda? Muhammed Mustafa Nebi yanında sonsuz mutluluğa merakın var mı? Evet, eğer bütün bunlara merakımız varsa, gayretimiz varsa, hazırlığımız varsa elbette yapacak işimiz de vardır. Çünkü en çok günümüzün insanlarının üzerinde hata yaptığı hususlardan birisi ne yapacağını, nasıl yapacağını bilmemesidir. Yani mesela adam namazı bir, kılma, kılacak ama nasıl kılacağını, niye kılacağını bilmiyor. Veya kılıyor, namazın amacı nedir, nasıldır, bizi nasıl geliştirmesi lazım, namaz bizi nasıl kılacak, biz namazı kılacağız da namaz bizi nasıl adam kılacak, bütün bunlar bazen eksiğimiz olabiliyor. İşte bütün bu eksiklerimizi giderebilme adına zaman zaman kendimizi bir sorgulamak, yaptığımız şeyleri gözden geçirmek, konuştuklarımızı tartmak durumundayız, değil mi? Hatalarımızı, kusurlarımızı, suçlarımızı bularak kendi kendimize biz bir öz eleştiri yapmak durumundayız. Çünkü insan hatasını bilirse onlardan kurtulur. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah bir kulu sevdiği zaman onu kusurlarını gösterir ve kusurlarından kurtulma imkanı lütfeder buyurur. İşte biz rağbetimizi bugün Rabbimizden yana, Resulünden yana, İslam'dan yana yaparak regaibimizi ihya etme gayreti içerisinde olacağız. Kusurlarımızı göreceğiz ama bu kusurlarımızı aşılmaz bir deniz gibi görmeyeceğiz. Hani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme bir kişi gelmiş. Ya Resulallah, ben demiş çok büyük bir günah işledim. Peygamber aleyhisselam buyuruyor ki senin günahın yerden büyük mü? Evet diyor. Peki senin günahın semadan büyük mü? Evet. Ne sorduysa Peygamberimiz evet. Sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Araf suresinden Rabbimiz Celle Celaluhu benim rahmetim her şeyi kuşatmıştır. Senin günahın Rabbimin rahmetinden büyük değil ya diyerek o insanı uyarıyor ve tevbeyi istiğfara davet ediyor. Bütün bunları yaparken elbette ki bizim Müslümanlar olarak üzerimize düşen başka bir sorumluluk daha var.
Aynı hataları, kusurları yapan kardeşlerimizi ikaz ve izah etme noktasında, uyarma noktasında da sorumluluklarımız var. Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimizin döneminde Medine ile Şam arasında gelip giden yolculara vesairelere rehberlik yapan, korumalık yapan bir dostu tanıdığı varmış. Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz o zatı göremeyince sormaya başlamış. Ya demiş, bizim filanca hani gelmez oldu, görünmez oldu, hasta mı, efendim vefat mı etti filan deyince hiç sorma demişler. Ey Ömer, senin o arkadaşın, o tanıdığın öyle bir içki müptelası oldu ki artık o bu işlerden vazgeçti, efendim böyle hata yapıyor. Öyle mi diyor. Çok üzülüyor Hazreti Ömer radıyallahu anh. Yanındaki arkadaşlara diyor ki bir mektup yazayım ona. İşte Rabbimizin Mü'min suresindeki Rabbimizin gafiri zemb, kabili tevb, Allahu Teala'nın günahları bağışlayan, tevbeleri kabul eden olduğunu beyan eden ayeti kerimelerini ve ahiretin azabının da çok şiddetli olduğunu belirten e, ayet-i kerimeleri yazıyor. O esnada da yanındakiler diyor ki dua edin. Rabbimiz Celle Celaluhu bu mektubumuzla, bu yazdığımız ayet-i kerimelerle inşallah o kardeşimizin ıslahına vesile olsun. Hakikaten mektubu götüren insan o zatı buluyor. Şöyle bir bakıyor, bakıyor. İşte Allah'ın günahları bağışlayan olduğunu görünce, tevbeleri kabul eden olduğunu görünce, ama öyle yapmazsak, kendimize gelmezsek, aslımıza dönmezsek, şedidül ikab, Allah'ın azabının çok şiddetli olduğunu duyunca tevbe istiğfar ediyor. Kendine geliyor, diriliyor ve yeniden, hani İslam'daki doğum vardır. Birincisi insanın anneden doğduğu gün, ikincisi hatalarından dönüp gerçekten kendine geldiği gün. Demek ki iki doğum varmış. Anneden doğduğumuz gün, ikincisi kendimizi geldiğimiz, kendimizi bulduğumuz, kendimizi tanıdığımız gündür. İşte o günden sonra kendini buluyor, kendine geliyor, tevbeyi istiğfar ediyor. Peki bakın Rabbimiz Celle Celaluhu'nun Et-Tevvab isimlerinden birisi nedir? Et-Tevvab değil mi? Tevbeleri kabul eden çok kabul edendir. Kur'an-ı Kerim'deki bir sure var. Nedir ismi? Tevbe suresidir. E, cennetin sekiz kapısından birisi de nedir? Tevbe kapısıdır. E bütün bunlar kimin için? Elbette bizim için değerli kardeşlerim. Niye? Çünkü bakınız Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. İnna Allaha Teala yugaru fe innel mü'mine yugar ve gayretullahi en ye'tiyel mü'minu ma harramallahu aleyh. Muhakkak ki Allahu Teala kıskanır, mümin de kıskanır. Allahu Teala'nın kıskanması müminin haram olan bir şeyi işlemesi sebebiyledir.
Yani Allahu Teala bir mümini kıskanır. Ey kulum, sen benimsin, bana aitsin, senin sahibin var, senin burada ne işin var, sana bu günah yakıştı mı dercesine ne yapar? Allah Celle Celaluhu kıskanırmış. Bizim sahibimiz var. Onun için Rabbimiz Celle Celaluhu Ahzab suresinde Allah insanın göğsünde iki kalp yaratmadı buyuruyor. Bir kalbimiz var, onun sahibi de Allah değerli dostlar. Bundan dolayı gönlümüzün sahibi var, hayatımızın sahibi var, değil mi? Yaşayışımızın, ölümümüzün, dirimimizin, her şeyimizin, ibadetlerimizin, malımızın, mülkümüzün sahibi Allah Celle Celaluhu. Biz ona aitiz. Bizim bir aidiyetimiz var. Onun için bir Müslüman vefat ettiği zaman taziyede ne deriz? El hükmü lillah, inna lillah ve inna ileyhi raciun. Hüküm Allah'ındır. Ondan geldik, yine ona döneceğiz. Ona döndürüleceğiz. Çünkü ona aitiz biz. Sahibimiz var. Ama o sahibimiz bizi yanlış yolda görmek istemiyor. O sahibimiz bizi yanlış işte görmek, yanlış yerde bulmak istemiyor. Kıskanıyor. Bana aitsin ey mümin diyor. Öyleyse ne yapacağız? İşte bu regaipleri, bu önemli rağbet zamanlarını, bu önemli zaman dilimlerini fırsat bilerek kendimizi hesaba çekeceğiz. Ne yapalım? Demek ki şöyle bir daha söyleyelim. Yani e, İmam Gazali Hazretleri diyor ki tevbe, hani insanın elbisesine sökülen bir yer olur ya, oraya yama yaparız veya dikeriz. İşte bu diyor tevbe kulun günahla söktüğü, diktiği, yırttığı yerleri tevbeyle yamamasıdır. Bir yırtılan yerin yamanması, yırtılan yerin düzeltilmesi, tamir edilmesi, tadilata tabi tutulması diyor. Evet, Rabbimizin bir ismi Et-Tevvab'dır. Rabbimizin tevbe ifade eden diğer isimleri Gaffar vesaire gibi, Gafur gibi, efendim Gafir-i Zemb, nice isimleri var değerli dostlar. Bununla beraber tabii ki cennetin bir kapısı var, tevbe kapısı. İşte o kapıları hak edebilmek, Kur'an'ın bir suresi var, Tevbe suresi. Bütün bunları hak edebilmek için bizim tevbe ve istiğfar etmemiz lazım. Tabii bir ismi de Settar olan Allah Celle Celaluhu bizim ayıplarımızı, kusurlarımızı ne yapıyor? Örtüyor değerli dostlar. Settarul uyub, bütün ayıpları örten Rabbimiz Celle Celaluhu. Bütün ayıpları örten bir Rabbimiz var bizim. Onun için Hazreti Mevlana diyor ki Allah Celle Celaluhu Alim ismini, Basir ismini, Semi ismini niye bize öğretiyor? Ondan dolayı İslam eğitiminde böyle çocukları yetiştirirken, Allah'ı tanıtırken Allah'ın Alim, Semi, Basir, yani diğer sıfatlarını, özelliklerini vesairesini öğreteceğiz ama hasseten bunları öğretmemiz tavsiye edilmiş. Niye? Yaptığın hataların Allah'ın bildiğini efendim inanırsan ne yaparsın? O hatalardan vazgeçersin.
Allah basirdir. Allah'ın yaptığın işleri, hataları, kusurları gördüğünü bilirsen ne yaparsın? Onlardan vazgeçersin. Allah'ın bütün gönlünden geçenler dahil her şeyi yaptığın, yapmadığın, işittiğini bilirsen ne yaparsın? O işten vazgeçersin. İşte tevbe kapısı, işte regaib kapısı, rağbet kapısı, bütün bunlar bize açmak için önemli fırsatlar sunuyor. İyi de hocam, yani ne yapacağız peki? Nasıl yapacağız? Birincisi, yaptıklarımızdan dolayı kusur olarak yaptıklarımız var. E, iyi hocam. Peki yapmadıklarımız yok mu? Allah namazı emretmiş, eksiklerimiz varsa orucu emretmiş, eksiklerimiz varsa. Hani Nasreddin Hoca merhuma birisi gelmiş. Hoca soruyor ne var ne yok, ne yapıyorsun, işte halin nasıldır filan deyince, ya diyor şu an diyor işte eskiden kazaya kalan oruçlarım vardı, onları kaza ediyorum. E işte devam edince ya iş konusunda da demiş siz yardım ederseniz demiş işte ben size sonra öderim. Efendim bir dükkan açacağım filan deyince hocamız uyanık tabii merhum rahimehullah. E, diyor ki Allah, bu oruçların ne zaman kazaya kalan? Efendim on yıl önce. on yıl önce kazaya kalan oruçlarını şimdi kaza e, ediyorsun öyle mi? Şimdi e, kazasını yerine getiriyorsun öyle mi? Evet, evet, evet diyor. Peki diyor Allah'a olan borcunu on yıl geciktiren sen acaba kula olan borcunu ne zaman ödeyeceksin? Onun için değerli kardeşlerim, hani yine hocamız bir otele girmiş, o günkü han diyelim, otel diyelim kolay, böyle hana girmiş ama böyle sesler geliyor gacır gucur, affedersiniz, tahtaları bastıkça filan böyle sesler gelince hoca şöyle bir irkilmiş. Bu ne demiş otel sahibine, hana, hancıya. E demiş hoca sen bir de hocasın, bilmiyor musun ki bütün eşya Allah'ı zikreder, bunlar da Allah'ı zikrediyor. Ya diyor ben de ondan korkuyorum ya, bir secdeye kapanır da yani yıkılır da kalkmayı verse ne yapacağız filan diyor. E şimdi biz de yıkılır da kalkamayı versek ne yapacağız? Öyleyse ne yapacağız? Bir de yapmadıklarımızdan dolayı da kendimizi bir hesaba çekeceğiz. Yaptığımız kusurlar var, yapmadığımız emirler, ibadetler, işler, görevler var. Bu iki konuda kendimizi bir hesaba çekeceğiz. Eksiklerimizi göreceğiz, yüksek, yükseklerimizi göreceğiz. Keşkelerimiz var ya, keşke şunu yapsaydık, keşke bunu yapsaydık. İşte zaman, işte fırsat, üç aylar bunun için önemli bir zaman dilimi. Tevbe istiğfar edeceğiz. Bol tevbe edeceğiz. Ne yapacağız? Her şeyden evvel mesela bir kalbimizi kontrol edeceğiz. Hani zaman zaman araçlarımız işte bir kış lastiğinden tutunuz da aracımızın işte yağını, tuzunu, aylık, senelik bakımları yok mu? Evimiz için zaman zaman böyle bakımlar yapmıyor muyuz? Özel eşyalarımız, televizyon, işte diyelim ki telefonumuzu zaman zaman temizlemiyor muyuz? Bilgisayarımızı vesaireye, virüs vesaire girmesin diye tedbirler almıyor muyuz? Zaman zaman temizleme yapmıyor muyuz?
Aynen bunun gibi şöyle kalbimizi bir bakacağız. Orada ne var ne yok. Ses nereye gidiyor? Efendim onun meyli ne tarafa? Kalbimizi bir kontrol edeceğiz. Meylimiz ne tarafa? Ona bir bakacağız. Yine ikincisi sözlerimizi tartacağız. Bu çok önemli. Yani insanlardan biri böyle durmadan konuşuyormuş. Birisi diyor ki hey diyor, hey ne yapıyorsun sen? Amel defterini karaladığının, yarın hesabını vereceğin şeyleri konuştuğunun veya konuşmadığının farkında mısın sen deyince adam bir düşünüyor. Bundan dolayı eskiler ne yaparlarmış? Hani ağızlarına bakla alırlarmış. Ağızlarına hurma çekirdeği, ağızlarına zeytin çekirdeği alırlarmış. Hani halk arasında ağzındaki baklayı çıkar falan diye konuşulur. Hatırlar mısınız? Böyle ne demek işte ağızda niye bakla var? Mesela çok konuşan geveze bir insan için, sır tutmayan bir insan için ne denir? Ağzında bakla durmaz denilir değil mi? Onun için bakın ağzımızdaki bakla, ağzımızda bakla duracak. Yani yerli, yersiz konuşmayacağız. Bu dil Allah'ın zikri için. Hani Hazreti Muaz'a Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin öğretmiş olduğu duayı bir hatırlayalım. Birinci bölümde sizinle paylaşmıştım. Allahümme a'inni ala zikrike ve şükrike ve ibadetik. Tabi zikrimizin en ön aracı, Allah'ım kendini güzelce zikredebilmem, şükredebilmem ve güzel kulluk edebilmem konusunda yardım et diyoruz ya, zikrin en önemli aracı nedir? Dildir. Gerek zikri anlatma olarak, konuşma olarak vesaire, hangi açıda Kur'an okuma olarak hangisini anlarsak anlayalım ki zikrin iki yüz elliden fazla anlamı vardır eserlerine baktığınız zaman. Hangisini kullanırsak kullanalım en önemli aracımız nedir? Dilimizdir. Dilimize sahip çıkacağız. Üçüncüsü, insanlarla aramız nasıl? Başta ailemiz, annemiz, babamız, evlatlarımız, komşularımız, bütün efendim vesaire, hatta diğer mahlukat ile. Hani Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Uhud öyle bir dağdır ki biz onu severiz, o bizi sever diyor. Bütün eşyanın bile sevdiği bir insan haline, Ya Rabbi benim üzerimde seni anan, seni zikreden, sana kulluk eden, namaz kılan diye şahitlik yapacağı, bulunduğumuz yerlerde bütün eşyanın lehine şahitlik yapabileceği güzel bir Müslüman haline gelmek için gayret ediyor muyuz, etmiyor muyuz? Bakın rağbetimiz bunlar olacak. Kendimizdeki noksanları göreceğiz, eksiklerimizi gideceğiz, hayırlımızı, hasenatımızı, güzelliklerimizi inşallah adımlarımızı sıklaştırarak artıracağız. Mesela haset duygusu taşıyor muyum, taşımıyor muyum? Biliyorsunuz haset şeytani bir ahlaktır. İlk kıskanmayı şeytan ne yapmış? Adem Aleyhisselam'ı kıskanarak yapmış. Haset duygusu. Ya Allah'ın verdiği nimeti, Allah'ın kuluna verdiği nimeti sen kimden kıskanıyorsun? Sahibi sen misin? Değil mi? Kıskanma duygusu, kibir. Hele hele kibir, böyle başkalarının tepeden bakma kimiz ki ya? Lokman Aleyhisselam Böyle Hazreti Bilal'in milletindenmiş. Hazreti Bilal'in milletindenmiş. Yani zenci, siyahi. Böyle birisi bakmış bakmış demiş şöyle rengini vesairesini bakınca. Ama Hazreti Bilal ona ne diyor biliyor musunuz? Ne o diyor? Boyayı mı beğenmedin, boyacıyı mı beğenmedin? Kardeşlerim, biz kendimize bakacağız. Eksiklerimiz, yükseklerimiz neyse onları gideceğiz. Çünkü şair ne diyor bakınız? Yüksek uçan gönül yorulur bir gün. Mizan terazisi kurulur bir gün. Herkesin ettiği sorulur bir gün. Döner mi ya Rabbi dil yavaş yavaş. Kabrim üzerine dikerler taşı. Kimin gölgesine sokarsın başı? Baba oğlu görmez, kardeş kardeşi. Gider geri dönmez yol yavaş yavaş. Tabii bütün bunları yaparken asla ve kat'a biz umutsuzluğa da kapılmayacağız. Tabii önemli bir husus bu değerli dostlar. Yani bizim hesabımızı görecek olan Allah Celle Celaluhu'dur. Hatta bakınız Rabbimiz Kitab-ı Kerim'inde pek çok ayeti kerimede şöyle buyuruyor. Ancak tövbe ve iman edip iyi davranışlarda bulunanlar başkadır. Allah onların kötülüklerini iyi çevirir. Allah çok bağışlayıcıdır, engin merhamet sahibidir. Yine Rabbimiz Furkan suresinde وَمَنْ تَابَ وَعَمِلَ صَالِحًا فَاِنَّهُ يَتُوبُ اِلَى اللّٰهِ مَتَابًا. Zaten kim tevbe edip salih amel yaparsa o gerçekten Allah'a tam olarak yönelmiş olur. Evet, iman edip salih amel işleyeceğiz. Rabbimize yöneleceğiz, tevbe edeceğiz. İşte bu tam bir yöneliş oluyor değerli kardeşlerim. Bakın biraz evvel hani anlattım ya, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gelen adam çok büyük günah işledim deyince işte ne diyor? Allah'ın rahmeti her şeyi kuşatmıştır. Allah şirkten başka her şeyi, kendisine şirk koşulmasından başka her şeyi affeder diye o zat umut veriyor. Bu zat, bu ayetlerden, hadislerden cesaret almış olacak ki şair Seyrani Rabbine şöyle nazlanıyor. Ne kadar enteresan. Kimi mevtasına kefen biçmiyor, kimi helal yiyip içmiyor, kelp kelp iken yavrusundan geçmiyor, Mevla Seyranisinden geçer mi bilmem diyor. Tabii ki geçmez ama biz adam olursak, biz ona yönelirsek tabii ki Rabbimiz Celle Celaluhu bizden geçmeyecek. Ama biz önce onu sahip çıkacağız, biz ona döneceğiz, biz eksiklerimizi gideceğiz. Bundan dolayı inşallah kapitalizmin taşlaştırmış olduğu gönüllerimizi gözyaşı ile yıkayacağız. Hani Hazreti Mevlana öyle buyuruyor. Gök ağlamayınca yer güler mi? Bakınız işte memleketimizde bir kuraklık yaşanıyor.
Rabbim gidersin inşallah. Bak bir kar yağınca, yağmur yağınca ne kadar seviniyoruz. Kar, yağmur yağmayınca değil mi? E, sular kesiliyor. Onun için Mevlana Hazretleri öyle diyor. Gök ağlamayınca yer güler mi? Yani gökten kar, yağmur yağmazsa yerden bitkiler biter mi? Bitmez. Onun için insanın gözyaşları, İslam gözyaşı medeniyetidir. Gözyaşı ile tevbe edeceğiz. Gözyaşlarımız yüzümüzü yıkarken, göğsümüzün üzerine akarken bizi temizleyecek, aklayacak, paklayacak. Yani tevbemiz sıradan olmayacak, samimi olacak. Bizde bir değişiklik meydana getirecek. Mesela bir arabamızı rektifiye ettiriyoruz. Herhangi bir aleti tamir ettiriyoruz. Amacımız ne? Olduğu gibi kalması mı? Daha iyi olması mı? E biz de tevbe edip de halimizde değişiklik olmazsa, halimizde güzelleşme olmazsa kardeşlerim, bu nasıl tevbe olacak? Bundan dolayı dikkat edeceğiz. Başka demek ki haset, kibir duyguları. Toplumdaki efendim kötü insanlarla onların etkisinde kalıyor muyuz, kalmıyor muyuz? Dostlar, gönlünde Allah olanların gönlünde yer tutmak çok önemli. Onun için bu mübarek gecede duaları da, da dua etmeyi, dua almayı da bir fırsat bileceğiz. Sadece kendimiz dua etmeyeceğiz. Dua da alacağız. Dua alabilmek için gönül sultanların gönlünde yer tutmak gerekiyor. Dostlarımızın iyi insanlar olması gerekiyor. Bizim için dua edecek, bize samimi olarak efendim zor zamanımızda da sahip çıkacak kardeşlerimizin, dostlarımızın, büyüklerimizin olması gerekiyor. Bütün bunları çoğaltarak tevbemizle beraber çok dua edeceğiz. Sadece kendimiz için mi? Hayır, bütün ümmeti Muhammed için. Çünkü gıyapta yapılan dualar kabul edilir. Hani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem günahsız ağızla yapılan duayı Allah kabul eder buyuruyor. Ya Resulallah, hangimizin ağzı günahsız ki nasıl böyle bir günahsız ağızla dua edeceğiz? Efendimiz ne buyuruyor? Sen diyor kardeşinin ağzıyla günah işledin mi? Hayır. İşte senin duan onun için temiz ağzın duası. Onun duası senin için temiz ağzın duası buyuruyor. Bütün ümmeti Muhammed için bu gecelerde her zaman dua edeceğiz. Ayrıca bir ismi de zikri olan Kur'an-ı Kerim'le irtibatımızı güçlendireceğiz. Mesela şöyle bir düşünelim. Üç aylar boyunca değil mi? Şöyle her gün on sayfa okusak, efendim ne yapıyoruz? İşte iki ayda bir hatim bitirmiş oluyoruz. Artık bir Ramazan-ı Şerif'te de bir hatim. O ama hatme ederken, Kur'an-ı Kerim'i hatmederken hani Efendimiz buyuruyor ki konup göçenler baştan başlayacağız. Fatiha minel cinneti ve nas. Elhamdülillahi Rabbil alemin minel cinneti ve nas. Ama bu ikisinin arasındaki hükümlerle, onun itaat ettiğimizi emrettiği Resulullah'ın sünnetiyle irtibatlarımızı, kendimizi, hayatımızı dolu dolu yaşayacağız.
Mesela işte mübarek geceler, şu gecelerde bakın üç kalbin buluşması deniliyor zaman zaman programlarda, sohbetlerde bunu anlatıyoruz biz. Şu mübarek gün ve gecelerde bakın üç kalbin buluşması. Müminin kalbi, gecenin kalbi. Gecenin kalbi nedir? Seherdir. Kur'an'ın kalbi. Kur'an'ın kalbi nedir? Yasin suresidir. Onun için biz gecelerde de Rabbimizle, Rabbimizin kullara en yakın olduğu zaman hangisidir? Seherler her zaman yakın ama hasreten seherlerdir. Ve, ve kulun Allah'a yakın olduğu an ne? Secdelerdir. Secdelerle seherleri buluşturarak, yani çok namaz kılarak, bu geceye has özel şu ibadet vesaire diye e, genelde bir tarif, tarif yapılmamış. Bazı eserlerde farklı bir tarif var ama efendim genel manada efendim böyle bir tariften pek bahsedilmez. E, yapan kardeşimize diyeceğimiz bir şey yok tabii ama ne yapabiliriz? Bol tövbe istiğfar, bol dua, kaza namazlarımızı kılarak, şöyle kendimize gelerek. Çünkü namaz bizi kılacak, namaz bizi adam edecek, namaz bizi... Onun için İbrahim Aleyhisselam ne diye dua ediyor? Rabbi cealni mukimes salati ve zürriyeti. Allah'ım beni adam gibi namaz kılan, zürriyetimi de adam gibi namaz kılanlardan eyle diyor. Ailecek mesela bu gecede değil mi bir söz veririz. Günlük kendimize göre işte hani mukabele vardır. Evimizde bir mukabelemiz olur. Ailemizle birlikte misal imkanlarımız varsa, şartlarımız varsa bir efendim üç aylar boyunca veya bunu adet haline getirirsiniz. Kendiniz bir okuma saati, bir okuma saatiniz olsun. Bu nedir? Allah başta Allah'ın kitabı, Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem hadislerini anlatan eserler olabilir. Bir fıkıh eseri olabilir. Bak, e, eksiklerimiz varsa hem çocuklarımızın hem bildiğimiz yani unuttuğumuz bilgiler varsa tazelenmesi açısından bir ilmihal kitabı olabilir. Efendim vesaire. Artık onları en yakınızda kendi imkanlarınıza göre. Çünkü hangi organ hastaysa tedavi ona göre yapılır. Eksiğimiz neyse o yöndeki eserler çevrenizdeki ilim adamlarıyla, hocalarıyla, e, efendim kanaat sahibi insanlarla görüşerek, e, güzel insanlarla, ümmete öncülük yapan insanların hayatından, hatıratından olabilir. Neye ihtiyacınız varsa ama bunu sürekli, devamlı hale getirmemiz gerekiyor. Biz P T T Müslümanı haline geldik. Ne demek? Pijama, terlik, televizyon. Evimize geliyoruz. Pijamamızı çekiyoruz, terliğimizi giyiyoruz. Televizyonun karşısına geç. Bir iki sağa sola haber. Müslümanlık bitti. Bu değil. Onu da yapacağız tabii. Dünyadan haberdar olacağız. Ama bütün vaktimizi bu tip şeylere ayırma noktasında efendim bir gafletin içerisine düşmeyeceğiz. Sözün özü değerli kardeşlerim. Tekrar regaibimizi tebrik ediyorum. Üç aylarımızı tebrik ediyorum. Rabbimiz Celle Celaluhu şöyle cuma sabahına şöyle tertemiz, farklı bir mümin olarak kendine gelmiş, kendini bulmuş, gözyaşıyla aklanmış, efendim tevbeyle arınmış, Şöyle ailesiyle barışmış, annesiyle babasıyla kucaklaşmış, kardeşleriyle kaynaşmış. İmkanı varsa yatsı namazını, sabah namazını da camide, cemaatle kucak efendim kılmış. Hani mevcut şartlarda hesap ederek efendim kılmış, efendim nasihat dinlemiş bir insan olarak geceleri ihya etme gayreti içerisinde olacağız. Yani bu gece bir diriliş gecesi olacak. Bu gece uyanış gecesi olacağız. Kendimize geleceğiz, kendimizi bulacağız. Efendim korkmayacağız. Korkmayacağız. Allah'ın rahmeti her şeyi kuşatmış. Ama biz o rahmete koşacağız. Çünkü hadis-i şerifte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyuruyor. Bakınız. Küllüküm yedhulul cenne illa men şerada alallahi şiradel ba'ir ala ehli. Sahiplerinden ayrılıp kaçan deve gibi Allah'tan kaçanlar dışında hepiniz cennete gireceksiniz buyuruyor. Hani devenin bir inadı kini olurmuş, sahibinden kaçarmış kolay kolay. Bak ne hadis-i şerif, tekrar edelim. Sahiplerinden ayrılıp kaçan deve gibi Allah'tan kaçanlar dışında hepiniz cennete gireceksiniz diyor. Cennetin ama kapılarından biri neydi? Namaz kapısı. Biri neydi? Tevbe kapısı, cihat kapısı, ilim kapısı. O kapıları hep beraber sekiz kapıyı da açmanın yollarını birlikte arayacağız inşallah. Birbirimizin için dua edeceğiz. En emin olana emanet ediyorum. Tekrar gecenizi tebrik ediyorum. Dualarımız makbul, tevbelerimiz kabul olsun. Amellerimiz Rabbimiz katında ahseni kabul ile en güzel şekilde makbul olsun inşallah. Makbul ameller olsun. Rabbimiz Celle Celaluhu çıkmış olduğumuz hayır yolunda, hayır yolculuğunda, hakka hizmet, hakka sahip çıkma, hakkı ihya etme, hakkı diriltme yolunda yar ve yardımcımız olsun. Rabbimiz her türlü sıkıntılardan bütün ümmeti, kardeşlerimizi, milletimizi kurtarsın, korusun, muhafaza etsin. Düşmanların şerlerinden, istilalarından muhafaza buyursun. Akıbetimizi hayır etsin. Haklı olun, hakta kalın, sırat-ı müstakim üzere inşallah yaşayıp o yol üzere Rabbim huzuruna varmayı nasip etsin diyor. Tekrar üç aylarınızı, regaibinizi, cumanızı şimdiden tebrik ediyor. Dua ediyorum, dua bekliyorum. Allah'a emanet olunuz efendim. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.